Merhaba arkadaşlar, ben Kod Turkiye.com'dan Sedat Göç. Bugünkü dersimizde sizlere Microsoft Access kullanarak yeni bir veri tabanı nasıl açılır onu göstermeye çalışacağım. Access'i açtığımız zaman karşımıza gelen ekranda hazır şablonlar bulunmaktadır veya yeni bir boş veri tabanı açabiliriz. Hazır şablonlar üzerinde işlem yapabileceğimiz Microsoft tarafından hazırlanmış şablonlardır. Burada bir tanesine bakalım mesela. Burada kişiler diye şablon var. Bunu yükle diyelim. Gördüğünüz gibi hazır kurulmuş bir şablon. Bu gezinti bölmesinden işte mesela adı Sedat Göç. Mesela bu veri tabanına yeni bir veri ekledim. Tabi bu hazır şablon olduğu için hiç sütun falan eklemeye gerek yok. Bu kişi listesine baktığımız zaman gördüğünüz gibi eklediğim anda telefonum, ismim geliyor. Tabi bunlar hazır şablon olduğu için pek tercih etmiyorum ben. Daha çok kendimiz yaparsak daha güzel olur. Şimdi yeni bir veri tabanı açalım. Bu sefer kendimiz açalım. Yani kendimize özel bir veri tabanı açalım. Yandaki ikondan veri tabanı nereye kaydedebileceğimizi seçebiliyoruz. Oluştur diyelim. Gördüğünüz gibi içi boş bir veri tabanı geldi. Biz bu veri tabanını sütun eklemek istiyorsak tasarım görünümüne giriyoruz. Tablomuza bir isim veriyoruz. Yani yeni bir tablo, veri tabanlarında tablo ilişkisel olduğu için tablo tablodur. Bu tabloya yeni bir isim verelim. Kişiler diyelim. Tamam'a basalım. Bu kimlik yazan yerde ID gibidir. Örneğin işte TC kimlik numaranız bir ID'dir. Yani kişiye özeldir. Biz de buraya kişi ID diyelim. Her kişiye farklı ID versin ve tekrarlama olmasın yani. Veriyi tekrar etmeye gerek kalmasın. Otomatik sayı olduğu için otomatik artıyor. Kişi isim. Kişi isim metin olduğu için veri türünü metin seçiyoruz. Burada tarih, para birimi, evet hayır. Bu evet hayır şeydir. Evet mi hayır mı? Var mı yok mu? O tarz şeyler için kullanılır. Metinde bildiğiniz düz metindir.
Kişi soy isim diyelim. Bu da metin olduğu için metin yapıyoruz. Ctrl S'e basarak kaydediyoruz. Kişiler tablosuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi eklediğimiz sütunlar veri tabanımıza, pardon, tablomuza ekleniyor. Buradan kişi isme Sedat yazalım. Soy isme Göç yazalım. Şimdi veri tabanımıza Sedat Göç isimli bir veri ekledik. ID'si 1 olan. Bu veriyi istersek silebiliyoruz. Sağ tık yaparak kayıt sil dersek gördüğünüz gibi silinecektir. Evet diyoruz. Veri tabanında yapılan işlemleri geri alamıyoruz. Örneğin veri eklediğimiz zaman bunu geri alamıyoruz. Sildiğimiz zaman da geri alamıyoruz. Bu yüzden veri eklerken veya silerken dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Yukarıki sekmelerde veri tabanı oluşturma, sorgu oluşturma. Bu sorgularda işte veri çekme, veriyi güncelleme gibi işlemleri ileriki derslerde yapacağımız için o zaman kullanacağım. Şu anlık göstermiyorum. Dış veri dedi. Dışarıdan işte Excel'den bilgi alabilirsiniz veya başka bir Access dosyasından bilgi alabilirsiniz buradan. Veri tabanı araçları da işte veri tabanlarını birbiriyle ilişkileme veya SQL Server'a bağlama gibi işlemler yapıyorsunuz. <clears throat> Bu veri sayfasında da yeni alan ekleme, işte alanı silme gibi işlemler yapıyorsunuz. Bugünkü dersimiz bu kadar. İleriki derslerde sorgulara girmeyi düşünüyorum. Yani sorgular nasıldır, işte ne tür sorgular var, sorgular ne işe yarar, o tarz şeylerden bahsedeceğim.